Ee, merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, World War bilmiyorsunuzdur zaten, kimse izlemedi onu. Ne desem ki lan? Ee, Soccer Camps'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunlar izlenmediği için, şu an günlerde videolar izlenmediği için arkadaşlar kusura bakmayın, yani o kadar bir şey yapamayacağım. Neyse neyse bugün sizlerle birlikte Soccer Camps'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi sizinle birlikte Çorumspor maçına gireceğiz. Ama sıralamamızı yükseltmemiz lazım, kazanmamız lazım. Küçük bir ihtimalle olsa da yenileceğiz galiba arkadaşlar bu arada. O kadar ümidim yok. Moralim bozuk, bozuk zaten. Saçma sapan şeyler oluyor bazen okulda. Aa, gördüğünüz gibi. Onur Can Güler gibi biri attı Çorumspor. Samsun. Aha. Aha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. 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 Lan yürü. Yürü. Dön geriye. Fake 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 fake. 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 Ver pas oğlum. Yürü. Ver. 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 Gol! Gol Laura! Evet, Laura golü atıyor sayın seyirciler. Büyük bir alkış. Tabii editörüm de artık videoları editlemeyecek. Maalesef yapacak bir şey yok artık. Bütün videolar bana editleyeceğim artık. Editlemeyi reddetti. Okullar açıktı ya arkadaşlar. Okulla ilgileneceğim diyor. Bir iki tane on sekiz, bir iki tane video attım ona. İyileştirip editlesin diye editlemedi. Ben de ben de short videosu attım yani. Bu arada kazanıyoruz Samsunspor olarak iki bir. Hani Galatasaray yeniyor. Trabzonspor bir sıfır gibi bir şey yaptı galiba, göremedim. Hadi oğlum. Golden Laura ile at. Hadi. Dön fake. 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 Oğlum bu adam benim peşime bırakacak inşallah. Oğlum verdi pası. Bastı gaz. Ah be. Olmadı. Ha bir daha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver pası. Yürü oğlum. Bastır. Bastır. Hadi oğlum. Ve gol. Ne? Ne? Hadi be. Gol be. Mali, Marius. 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 Cüt cüt. Bir şey bir şey. Her neyse.
Ha bir daha. Yok artık, ilk yarıda dört gol. Hadi be oğlum. Hadi oğlum. Aha attım. İlk golü atıyor sayın seyirciler. dört bir yaptık ilk yarıdan. Bu kadar iyisini beklemiyordum. Zaten ne zaman olumlu konuşsam tam tersi oluyor arkadaşlar. O yüzden olumsuz konuşmaya çalışıyorum. Bazen de olumlu konuşabilirim. Abone olmayın bence arkadaşlar. Belki abone olunur. Şansım döner belki arkadaşlar. Hani dedim ya. Olmuyor kimse abone abone. Ama belki, belki olumsuz konuşursam döner şansım. Her neyse devam edelim biz. Abdülsamet Burak. Helal lan sana. dört iki ya. Bakayım Adana Spor, Trabzonspor. Aa bir de onlarda. Lan üç iki yapmayın lan. Ay, dört üç pardon. Ne üç ikisi? Aha. Hadi oğlum. Ver pası. Fake'leri. Fake. Fake. Hadi arkadaşlar, burada olur mu? Oy, nasıl bir gol? Hadi be, harika. Gücü niye tükendi lan bu takımın? Eyvah eyvah. Neyse bitti maç zaten. beş iki kazandık. Hadi oğlum. Bir sıralamamız yükselsin be. beş Trabzon beş bir yaptı. Bakayım üç bir bir şey, bir şey, bir şeyler var ama anlamadım. Gol krallığına bakalım. Aha bizim köyüne geçmiş. Gol ulusal kupaymış lan bu. Ana şaşırdım arkadaşlar, ulusal kupa bu kadar şey miydi lan? Aa Alanya Spor'a yenildi bir sıfır Trabzon ya. Ya bu sıralama yükselmiyor arka. Oo. Belli niye yükselmedi. Fenerbahçe'de arkamızdan geliyor. Bize girecekler. Yavaş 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 girecekler. Ay, üçüncü küme Çorumspor mu? Allah Allah. Bizim bunlardan birini yenmemiz lazım. Yoksa kolay kolay kazanamayız arkadaşlar. Bir tane enerjisini bırak şu takıma. Video çekiyor nasıl olsa. Kara gümrük, kara gümrük, kara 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 gümrük, kara gümrük. Hadi bakalım. Kaybetme ihtimalimiz var arkadaşlar. Aha. Uy, oğlum ben üstten dönecek sandım. Uy, nasıl bir gol lan o. Hadi be, bir daha mı? Hadi, iyiymiş. Azıcık ilerle şu tarafa. Azıcık daha. Azıcık daha. Adam geldi, adam geldi. Ver şut çeki. Ha. Lan gol atıyor. Harika bir gol. Hadi oğlum iki sıfır. Kaybetme ihtimalimiz var hala. Sevmeyelim hemen. Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Evladım alır mısın? Evladım. Benim takım arkadaşım. Aa vermişim lan. Bekledim. Bekledim. Verdim pasımı. Bas olur. Bastım oğlum. Şut. Gol. Gol. Evet üç sıfır ama kazanamayabiliriz hala. Hmm. Tutmayabilirsiniz. Tuttunuz. Hadi oğlum. Ay, yemeği yemek istiyorum hadi artık. Bastırın. Hadi kara gümrük at. Atabilirler, atabilirler. Atmadılar. İlginç. Arkadaşlar videoları eğlenceli yapamıyorum çünkü Marius'um sakatlandı. Hadi bakalım. Haydi buyur. Ne, ne şey yiyeceğiz şimdi, küfür de etmeyeyim. Mecbur böyle yapacağız. Bu neymiş lan? M D O. Şunu, şunu, stoper oldu ya. Dur olmaz bu. Bir tane stoper lazım. Bu neymiş lan? Hı, bir dakika. Bu kim? M D O'ymuş. Ben bunu niye burada oynatıyorum hala? altmış beşlik M D O. Sol kanatmış. Sol kanata şunu koysam. Bu M D O. Kaçlıkmış? altmış dokuz, altmış sekiz, altmış dokuzluk. Hmm, sağ kanata. Burada bir tane sağ kanat yok mu? Aa stopermiş lan bu. Koy buraya. Bunu buraya. Antalyalı. Sağ bek. Sağ bek, sağ bek. Yok. Burayı burada. Stoperi bunu koyalım. Hadi oğlum devam et. Hadi bastırın. Tabii kazanamayabiliriz hala arkadaşlar. Hani anlıyorsunuz ya. Aha. Oha. Harika pozisyon. Verdin havadan pası. Döndün. Verdin takım arkasına. Lauren Marius. Ryan Mardes. Ryan Mardes. Ryan Mardes geldi. Verdi pasını. Yukarıdan pas. Geldi. Alim Öztürk. Alim Öztürk. Alim Öztürk geliyor. Havadan bir pas. Olmadı. Arkadaşına verdi. Golden Lero. Golden Lero geliyor. Golden Lero. Golden Lero. Golden gol. Gamzel'in asisti. G G.
Hadi oğlum. Karagümrük. Atabilirler. Aa, aa yok lan, atamadılar. İyi. Aa, Samsunspor. Hadi son dakika golü mü? Son dakika golü mü? Son dakika golü mü? Çekti. Ah be. Oh, dönmedi. Ay. Ben bunu biraz kesemem. Üzgünüm. Son dakika golü. Evet arkadaşlar, maçımız bitmiştir. G G G. Karagümrük dört sıfır. Hemen bırakalım. Oğlum yedi altı, ben niye böyle lan? Trabzon'da Yunan mı varmış? Yok artık. Hiç beklemezdim. Antalya Spor, Beşiktaş falan var. Oğlum ya. Yerliler ezdiler bize. Abdülkadir Ömür. Aha üçe yükseldik, Trabzon'a geçtik. Hadi be kayla. Marius hadi be. Stoperim yok arkadaşlar. Lan Marius da mı sakatlanmış? Zagat, Sagat. Bekle, şuradan pozisyon değiş. Stopere Karaman değil, M D O, M D O'yu. Şuraya, aa odaklan, bu stoperliymiş, bir dakika. Bu neymiş? M D O. Faslıymış lan adam. Bu da altmış sekiz, bu da. Bu neymiş lan? Stoper, ha. Stoper, stoper. Lan. Stoper S F neyse arkadaşlar, yorumlara yazsanız güzel olur. Şunu koy işte be. Tamamdır. Arkadaşlar sonraki videoda Kayserispor'la maç yapacağız. Bakalım sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.